Niye kapıyı çalmıyorsun sen? Müsait olmayabilirim değil mi?
Umrumda mı sanıyorsun?
Ne bu?
Güzel. Senin için.
İstemiyorum.
İsteyeceksin.
Babam kızıma elini sürmeyeceksin demedi mi sana?
Sana kötü bir haberim var. Baban evde değil. Hemen giyinip hazırlan. Şu yüzünü gözünü de toparla. Asık suratından vazgeç.
Seninle hiçbir yere gelmiyorum.
Güzel görünmeni istiyorum Canfeza. Her zamankinden daha da güzel. Oyalanma.
Canfeza.
Mahir.
Canfeza. Canfeza. Oh, şükür iyisin. Hadi. Gidiyoruz buradan. Seni almaya geldim. Tamam, korkmana gerek yok, haydi.
Ben korkmuyorum zaten.
Canfeza.
Babam burada. Ailemin yanındayım, korkmuyorum.
Ben seni almaya geldim diyorum, farkında mısın?
Neden?
Sıla'yla mı korkuttular seni? Ha? Merak etme, tamam. Her şey yolunda. Kız güvende. Korkacak bir şey yok. Hadi gidelim. Hadi. Bana oynamana gerek yok. Gerçekten haydi.
Mahir, ben sana oynamıyorum. Beni kimseyle korkutmadılar.
Benim canımla mı korkuttular seni? Ha? İyiyim ben, tamam mı? Hiçbir şeyim yok. Tamam mı? Merak etme. Kimse bana bir şey yapamaz. Uf, tamam hadi.
Mahir lütfen.
Bak sen şu Canfeza'ya. Nasıl da kıvırdı işi. O nenecik. Meğerse seni ne kadar çok seviyormuş. Ee, çok güzel.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.